Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Serra ne yapacağız bugün?
Arkadaşlar şimdi de
Balon alacağız.
Evet.
Renk tahmini yapmaya çalışacağız. Bilemeyene balon patlatacağız. Aslında Işık da oynayacaktı ama Işık biraz korkuyormuş. O izleyecek şimdi.
Evet arkadaşlar.
O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu daha detaylı şekilde
<laughs> Işık çok sevindi.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar burada herhangi renkli balonlar.
Tamam Serracığım, bekle. Şimdi.
Evet arkadaşlar, burada bir sürü renkli renkli balon var.
Evet.
Şimdi Serra bunu görmeyecek. Ben de Serra'nın bunu üstüne böyle tutacağım.
Serra hangi renk? Ne?
Kırmızı mı?
Hayır, bilemedin diyeceğiz. Pat. Patlatacağız.
Ama sen de yok.
Tamam. Tamam, şimdi Serra sen bana dön. Serra, oraya bakmak yok, tamam mı? Al iğneyi Erva. Evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi hayır Serra, bakmayacaksın. <laughs> Serra sen bakma, tamam mı? Şimdi. Hadi Erva sen de uzatma. Serra. Hayır, böyle olmaz. Bakma. Tamam.
Hangi renk Serra?
Hangi renk?
Mavi. Yanlış.
<laughs>
<laughs>
Sıra Serra'da.
Arkadaşlar Serra uyanıklık yaptı. Benim evimdekini gördü.
Evet.
Görenler olmuşsa ben hemen buradan sarıyı aldım.
Aynen. Şimdi sıra iğneyi Serra'ya ver. Al Serra iğneyi. Şimdi otur Erva.
Her türlü patlatacağım.
Tamam.
Arkadaşlar
Serra al bir tane balon. Seç bakalım. Tamam.
Arkadaşlar şu an gerçekten görmüyorum.
Hangi renk?
Turuncu.
Yanlış. Patlat. Dur, patlatamadım. <laughs> Patlat. <laughs> Serra.
Az önce bir şey diyeceğim. Az önce patlattı, benim arkama gelmişti. Şimdi de arkama geldi.
<laughs> Kafanı eğiyorsun çünkü.
Arkadaşlar hiç ıslanmadan kurtuluyorum. Sadece arkamı
Tamam. İğneyi Erva'ya ver. Sıra Serra'da.
ve nerede?
Yerde bulun bir. Nereye atmış?
Heh.
Tamam. Serra gel otur.
Otur bakalım Serra. Otur bakalım.
Evet, ıslattın. Otur. Bana bak şimdi. Bana bak. Hayır Serra. Turuncu diyor daha.
Hadi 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 deme.
<laughs> Daha istediği rengi söylüyor. No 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 no. Bakmak yok, tamam mı? Hadi.
Hayır Serra.
Zehra hayır. Pembe.
Serra. Hayır.
Pembe.
Hayır, sen seçmiyorsun.
Pembe.
Bekle.
Hangi renk Zehra?
Hangi renk?
Ya Zehra hayır.
Hayır. Hayır Serra, bakmayacaksın. Bakma.
Hangi renk? Yanlış.
<laughs> Ama siz <laughs> ama maviydi.
Zehra arkadaşlar yine uyanıklık yaptı, gördü ve ben tabii ki onu değiştirdim.
<laughs> Evet, şimdi bir daha.
Ben Zehra, evet sen de sıra.
Bu hiç bilen olmuyor. Sıra Erva'da. Hadi bakalım.
Anne çok zor sende. Sıra sende.
Tamam, şimdi al iğneyi, sen patlatacaksın.
Arkadaşlar
Otur Erva sen.
yine şuraya koyuyorum Zehra. Arkadaşlar şimdi bakmadan bilmeye çalışacağım. Nasıl bileceğim?
Evet.
Tamam.
Kafanızı eğmek yok arkadaşlar. Evet, şimdi sor hangi renkte?
Hayır. Pembe.
Hayır, bilemedin. Patlat. Bak iğneyi düşürdüm. <laughs> Kafasına tut. Saçına. Ha. <laughs>
Arkadaşlar. Hangi renk?
Turuncuydu. <laughs> Tamam, sıra Serra'da.
Ne yapma?
Yine mi attı yere? Al.
Anne, ama Ervan'ı tutuyor.
Evet, bilemedi Erva. Sıra sende. Otur. Yok mu anneciğim? Yere attı, ben duydum ama. İğneyi nereye? Heh, tamam. Serra otur.
Otur Serra'cığım.
Otur. Ama bakmak yok Serra.
Hadi kalk.
Serra otur. Serra hep uyanıklık peşinde. Hemen sen de al arkana sakla balonu. Evet.
Hangi renk Serra?
Hayır Serra.
Ya hayır Serra.
Hayır. Hayır. Hangi renk?
Pembe. Hayır.
Hangi renk? Hangi renk? Hangi renk? Onu değiştirdik. Hangi renk?
Mor.
Bilemedin. Sarıydı. <laughs>
Ya deme ya.
Ama bilemedin ya.
Ama çıkma diyor.
Ama bilemedin ya.
Hayır.
<laughs> Hadi bakalım. Tamam, hadi iğneyi de alın gelin bakalım.
Farklı bir şey seç Serra. Pembe seçtim.
Serra başka al. Başka balon al. Başka.
Hayır bu.
Tamam hadi. Ne renk Erva?
Pembe.
Aa, bildi, patlatmayacağız. Bildi. <laughs>
Arkadaşlar Sebebi o. Çünkü değiştir dedik ve değiştirdik.
Evet, tamam. Gel, sıra sende. İğneyi Erva'ya mı? Bak al. Otur. Otur anneciğim.
Otur Serra.
Sıra Serra'da.
Arkadaşlar şu balonlara bakıyorum.
Serra hala olayı anlamadı bence. Otur Serra. Daha oynuyor. Hayır Serra, bakmıyoruz. Hangi renk Serra? Hayır, hangi renk? Hayır, söyle.
Mavi.
Bildi. <laughs> Patlatma yok Serra, bildi. Serra. Doğru Serra. <laughs> Doğru doğru bildin, patlatmayacağız. Ver kızım, bir şey olmaz.
Gel.
Hadi gel.
Sıra sende.
Kulaklığı var arkadaşlar Serra'nın. Erva onu söyledi de bir şey olmaz.
Su değmemiş sonuçta.
Daha hiç kafasına bile su değmedi ki. <laughs> Kulaklığına. Hayır, Erva'ya gösterme.
Serra bak buradayım ben.
Erva'ya gösterme. Erva sen de otur.
Bir tane aldı bir de ya.
Hangisinin acaba?
Onu da bilemeyiz ki.
Serra başka balon al, başka.
Arkadaşlar korkuyorum.
Başka al balon. Hangisini istiyorsan onu al.
Arkadaşlar bir de patlatırken eline o balonun patlayış şeyinin şeyi geliyor, havası geliyor.
Acıyor mu?
Birazcık.
Tamam. Gel bakalım. Göster hangi renkte?
Mavi.
Yanlış. <laughs> Bilemedin. Kafasına tut, kafasına tut. Balonu kafasına tut, patlat Serra. Bak kafasına anneciğim. Nereye düşürdün mü? Al geri al. Neden? Işıkcığım niye bağırıyorsun? Hayır, komik değil ya.
A few moments later.